Kurban olurum seni yaradana. Yok, rahatsız olma, rahatsız olma, rahatsız olma. Rahatsız olma, rahatsız olma. Rahatsız olma. Hı. Islaklık falan. Oo, oo, tamam. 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 <laughs> Oğlum kaç tanesiniz lan? Şuna arkadaşlar ne olduğunu anlamadım. Onu soran çok olmuş. Hı, hı, dur. Dur. Kadroda eksiklik var mı? Abo. Abo. Bu cenazeymiş lan. Abo. Yok, gece koydum gittiydim. Niye? Niye ben kalkınca yiyorsun ya? Arkadaşlar. Bunlar doğrudan cenazeymiş. Şuna arkadaşlar. Vay kurban olurum seni yaradana. Daha kanaması var. Ne olacak? Bünye yok ki. Süt yok ki. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Şuna arkadaşlar. Üzülme. Tamam, iyi olacağım. Bu anladığım kadarıyla emin değilim. Bu gençlik geçirmiş. Gençlik geçirmiş. Arkadaşlar şuna bakın hele. Sadece kemik. İnsanın daha çok yüreği yanıyor. Abo, iskelet bu. Vay kurban olurum seni yaradana. Hadi bir çık dolaş. Hadi. Her şey var. Yemeği, suyu, her şey var arkadaşlar. Hadi çık da dolaş. Hah. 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 Doğmadınız değil mi? Vay kurban olurum. Nasıl doyacaksınız? 2, 8, 10 tane. Bir süt anne bulsak da. Ama işte günah o da. Ona oraya pansuman yapacağım arkadaşlar. Ha, bunda da var.
Gel, gel, ağlama bebeğim, ağlama. Tamam, tamam. Tamam. Şu yarasını yala. Hı. Hı. Ben 10 tane ya. Ama bu yaşayan bir ölüymüş arkadaşlar. Yani bir gün aç kalmamış. Bu günlerce aç kalmış ki bakın ben hiç böyle bir şey görmedim. Dağda yaşayanlarda bile görmedim. Şuna bakın, şu kemiği eline alabiliyorsunuz, tamam mı? Kaburgasını komple sayabiliyorsunuz. Anladınız mı? Hamile hamile. Günlerce aç kalmış. Kurban olurum seni yaradana. Bir batikon getireceğim onlara. En son çıkarttığımız herhalde bu. Bunda da var arkadaşlar. Tamam mı kızım? Hah, mamanı bıraktım. En güzellerinden bıraktım sana, tamam mı? Sana iyi gelecek bir şey bulayım ben yemek olarak. Tamam mı? Geri gelirim birkaç saate, oldu mu? Elhamdülillah. Vay anasına vay. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Allah şahittir. Şimdi bunu bulduğum gün Nevşehir bölgesine gitmem lazım. Sonra dedim ki işte Ortaköy'de şura var, onu halledeyim. Şurayı var, onu halledeyim. İki defa döndüm. İki defa döndüm. Döndürecek Rabbim. Bazen insan yaşadıklarına inanamıyor. Bunları Yaradan gönderiyor bize. Şuna bakın, doğrudan iskelet. Anladınız mı? Yaşayan bir cenaze. Bunu doğum yaptıktan sonra daha iyi anlayabiliyorsunuz.
Birkaç ablam kliniğe götür demiş ama kliniklik değil arkadaşlar. Anladınız mı? Kliniklik olsa seve seve götürürüm bunu, biliyorsunuz. Bu gençlik hastalığı geçirmiş. Onu atlatmış. Çok şükür akşam elimize geçti bu da. Hadi bakalım. Bir emrin bir isteğin var mı? Ha? Ben sana bir tavuk falan haşlayayım geleyim, oldu mu? Tamam, birkaç saate gelirim inşallah. Bunu bu şekilde atanın Allah bildiği gibi yapsın. Günlerce yemek yememiş arkadaşlar. Bu kaburgalar bir günde, iki günde, üç günde, 5 günde, 10 günde çıkmaz. Yani en az belki bir ay 40 günlük. Demek ki adam kapısında bekletmiş, yemek vermemiş. Bu çoban köpeği arkadaşlar. Hastalanınca da atmışlar. Gençlik bu. Yani gençlik geçirmiş. Geçirmiş. Eser kalmış. Batikon getireceğim onlar için de. Bak o çöpe baktı, bulamadı. Karşıda mı çöp var? Karşıya mı geçti? Ama yeni herhalde. Bilmiyorum ki, bakacağız. Bir karnı doyuralım da aç mı susuz mu? Ya şimdi bakıyor şaşkın şaşkın, bu dost mu düşman mı, aynı benim gibi. Ben de bir tarafa varıyorum bir besleme yaparken adam yanıma gelince insan olduğum halde, konuşabildiğim halde gözlerim faldır faldır. Acaba bir şey mi diyecek diye. Gel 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 gel. Böyle selam verince, merhaba deyince, mutlu oluyorum deyince dünya benim oluyor. Demek ki bunlar da öyle. Gel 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 gel. Gel gel bakayım. Değil mi? Demek ki bu. Gel gel bakayım. Nasıl bakıyor? Vay kurban olurum sizi yaradana vay. Ay kurban olurum sizi yaradana vay.
Bulamadı. Şimdi buldu.